At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, yirmi iki Haziran Cumartesi günü Antalya Hipodromu'nda sekiz koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Birinci koşu saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pisti programı ekranlarınıza geliyor. iki numaralı Çelik Kalkan altı yüzünü kırk beş ile dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç ile tamamladı. Ankara'da çalıştı apranti ile yirmi Haziran'da. dört numaralı Berat'ın Fatih Rüstem Bebek'le iç pistte çalıştı. Ankara'da on sekiz Haziran'da sekiz yüz elli sekiz nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi yaptı. altı numaralı Hoşgör Apranti İdaresi'nde yirmi Haziran'da çalıştı. altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi dokuz oldu. iki numaralı Love of Duty Sefer Soysal İdaresi'nde çalıştı. Bu safkan altı yüzünü otuz dokuz ile dört yüzünü yirmi altı ile tamamladı yirmi Haziran'da. üç numaralı Wings of Gold Burak Akça İdaresi'nde iç pistte sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta dokuz yaptı. on dokuz Haziran'da çalıştı Wings of Gold. dört numaralı Canoyomya Murat Akalın idaresinde on dokuz Haziran'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli nokta beş, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. bir numaralı Batı Mert Mustafa Barış idaresinde yirmi Haziran'da çalıştı. altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. İç pistte çalıştı Batı Mert. iki numaralı Bake dıştaki isim Candy Palace içerideydi. Murat Durmuş'la altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört nokta altı yaptı bu safkan yirmi Haziran'da çalıştı. dört numaralı Money Hunter içteki isim, dışta To The Darkness vardı. Emrah Ayhan'la altı yüz otuz altı nokta dörtlük, dört yüz yirmi dört nokta ikilik bir derece çıkardı Money Hunter. beş numaralı Muchacho Emrah Ayhan idaresinde sprint yaptı yirmi bir Haziran'da, dört yüzünün karşılığı yirmi altı buçuk oldu.
altı numaralı Siyan Onur Fidan idaresinde sekiz yüzünü elli bir, dört yüzünü yirmi beş nokta altı yaptı. yedi numaralı To The Darkness ekranlara geldi. Dıştaki safkan işte Money Hunter'la birlikte çalıştı bu safkan. Mustafa Barış idaresinde altı yüzünü otuz altı nokta dört, dört yüzünü yirmi dört nokta iki olarak tamamladı. sekiz numaralı Saha Yakut sekiz yüzünü elli üç, dört yüzünü yirmi altı nokta üç yaptı. yirmi Haziran'da İsa Yıldırım idaresinde çalıştı. sekiz numaralı Saha Yakut iç pistte. üç numaralı Stay Bright Bayram Şanlı idaresinde iç pistte yirmi Haziran'da galop yaptı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta dokuz oldu. dört numaralı Meşhur Samuray Antalya'da iç pistte Murat Aydoğdu idaresinde on dokuz Haziran'da çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. beş numaralı Rotasız Kaptan Bayram Şanlı ile iç pistte yirmi Haziran'da altı yüzünü otuz altı nokta dörtlük, dört yüzünü yirmi dörtlük bir galopla tamamladı. Rotasız Kaptan izlediğimiz safkan. altı numaralı Trainer Father, bu isim Adana'da çalıştı. Öndeki safkanlı Best of Hatice, arkada kalan isim sekiz yüz elli üç, dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. yedi numaralı Moonpi Müslüm Baydan'la yirmi Haziran'da altı yüz otuz dokuz, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı Moonpi. bir numaralı Kral Döker Sefer Soysal'la iç pistte yirmi Haziran'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. Kral Döker'i izliyoruz. iki numaralı King Fatih iç pistte Murat Aydoğdu ile on dokuz Haziran'da sekiz yüz elli ikilik dört yüz yirmi dört nokta dörtlük bir çalışma gerçekleştirdi. dört numaralı Ebrar'ım yirmi Haziran'da galop yaptı. Sinan Özen'le iç pistte altı yüzünü otuz sekiz buçuk, dört yüzünü yirmi beş olarak tamamladı. beş numaralı Göz Göz Serkan Hikmet Tunç'la iç pistte altı yüzünü kırk nokta beş, dört yüzünü yirmi altı nokta bir yaptı. yirmi Haziran'da çalıştı Göz Göz Serkan.
bir numaralı Turbo King iç pistte Murat Durmuş idaresinde çalıştı. altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. yirmi Haziran'da gerçekleştirdi bu galobunu. iki numaralı Afşintay iç pistte Eren Dursun Ökten'le sprint yaptı. yirmi bir Haziran'da dört yüzünün karşılığı yirmi sekiz nokta dört oldu. beş numaralı Lavin Fırtınası Apranti ile sprint yaptı. yirmi Haziran'da iç pistte dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı. altı numaralı Zehir Bike İsmail Dinar'la yirmi bir Haziran'da sprint yaptı. dört yüzünü yirmi yedi nokta altı olarak tamamladı. Zehir Bike'yi izliyoruz. bir numaralı Gold Cash Müslüm Baydan'la sekiz yüzünü elli bir buçuk, dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz olarak tamamladı. on dokuz Haziran'da galop gerçekleştirdi Gold Cash. üç numaralı Boston'ı Murat Durmuş'la yirmi Haziran'da çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. üç numaralı Boston'ı fotoya girerken izliyoruz. beş numaralı Ayurnamat Harun Gürgen'le iç pistte yirmi Haziran'da çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüzü ise yirmi dört nokta altı oldu. altı numaralı Lice Fırtınası iç pistte Burak Akçay ile on beş Haziran'da çalıştı. Binini bir sıfır dokuzla dört yüzünü yirmi yedi nokta sekizle tamamladı. bir numaralı Fiko Baba iç pistte Müslüm Baydan idaresinde yirmi Haziran'da galop gerçekleştirdi. altı yüzünü kırk üç ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı ile tamamladı. Fiko Baba ekranlarınızdaki isimdi. beş numaralı Kızıl Vazo iç pistte Sinan Özen'le yirmi Haziran'da altı yüzünü kırk üç nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. sekiz numaralı Bertan Burak Akçay ile yirmi Haziran'da galop gerçekleştirdi. altı yüzünü kırk iki ile dört yüzünü ise yirmi yedi nokta yedi ile tamamladı. sekiz numaralı Bertan.
on numaralı Beren Kız altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı. Sinan Özen İdaresi'nde yirmi Haziran'da çalıştı. on numaralı Beren Kız ekranlarınıza gelecek son safkan. Değerli yarışseverler, yirmi iki Haziran Cumartesi günü Antalya Hipodromu'nda sekiz koşulu programa katılacak safkanların idman pisti programını izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder, bol şanslar dileriz.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.